Bu gece size anlatacağım hikaye Balkanlardan bir. İsmi Cadının Kabri. 19. yüzyılda Rumeli'de geçen bir hikaye. Bulgaristan taraflarında böyle birkaç köy, çiftlik, han sahibi zengin bir ağa var. Ağa yaşıyormuş. 1800 yıllar küp küp altını varmış. Bir gün daha olsun diye böyle seçtiği havadar bir yere böyle eski ayallar, Rumeli beyleri gibi muazzam bir kasır, yani köşk yaptırmak istemiş. Köyü düzlükteymiş. Hani istiyor ki böyle tepelik bir yere yaptırsın kasrı. Gelen geçen yolcular görsün, daha bu Rumeli'yi tutsun. Filanca ağanın kasrıdır diye böyle uzaktan göstersinler, öyle istiyor. Bir gün başka bir köyün ağasını ziyaret ederken tam yolların kesişimine yakın böyle birkaç ağaçtan başka bir şey bulunmayan bir tepeye denk gelmiş böyle. Çıplak tepe derler buna. Bu Slav inanışlarda, bu Ukraynalılarda falan böyle çıplak tepe diye bir inanış vardı, böyle hiç ağaç olmayan tepe. Oranın böyle cinlerin, cadıların toplandığı yer olduğuna inanırlar. Onunla ilgili de ayrıca bir yayın yapacağım, onu da söyleyeyim şimdiden. Bakmış işte bu ağa. Tepenin hemen dibinde de 3-5 evlik böyle küçük bir köy var böyle. Mezra gibi. Atını sürmüş hemen oraya. Köyün sahibini sormuş. Güya köyün ağasının evine girmiş yani. Güya diyorum. Adam köylüler misal böyle aile gariban. Köylülerden farksız. Köye doğru dürüst geçim kaynağı yok belli yani. Ağa satın almak istemiş köyü. İşte ben bu tepeye kasır yaptıracağım. Gariban ağaya oracıkta birkaç kese altını saymış. Köyü kapatmış. Adam da altınları aldıktan sonra savuşup gitmiş. Aa, hiçbir şey demeden. Köyü satın alan ağa demiş. Ben buraya kasır yaptırırım. Köyleri de burada hizmetime alırım demiş. Köylüler de sevmiş işte. Ah demiş, yağlı kapı bulduk. Hayatımız kurtuldu. Sonra işte bu ziyarete gideceği öbür köye varmış ha işte. Yola devam etmiş. Oranın ağasıyla oturup kahve içiyorlar, sohbet ediyorlar. Sigaralar sarılıyor. Sohbet ediyorlar. Oranın ağası da kasır yaptırma niyetini söylemiş söz arasında. Ağa da demiş ki nereye yaptıracaksın ya demiş. Siz de orası düzdür demiş. Siz de oraya mı yaptıracak? Yok yok demiş ya. Şu sizin demiş şuraya gelirken demiş bir kesişim yol çatağı var demiş. Çatak var demiş. Yolların çatıştığı yer var demiş. Çıplak bir tepe var demiş orada demiş. 3-5 ağaçlı demiş. Dibinde de birkaç ağrı var. O köyü aldım demiş ben. Oraya yaptıracağım kasrı. Ağanın yüzü düşmüş. Ya demiş sen oraya demiş niye aldın? Manzarası güzel, oraya tepeye kasrı yaptıracağım, köşk yaptıracağım. Ya demiş sana orayı satan demiş orada ne olduğunu söylemedi mi?
Var git o sana burayı satan hain ağaya bul yakala, altınlarını al geri demiş. Kasrı da başka tarafa yaptır demiş. O öbür ağa demiş ki ha demiş herhalde bu çok görkemli bir kasır yaptıracağım ya oraya. Bunu kıskandı bu. Çok yüksek olacak. Şanı her yeri tutacak. Bu onu kıskandı diye düşünüyor. Yine de laf olsun diye sormuş ama. Hani anlamışlar ha kıskanmıştır. Sonra sormuş yine de laf olsun diye. Ya demiş hani burada ne var ki demiş. Ne var orada yani demiş. Niye orayı almamı özendin demiş. Hani şey diye düşünüyor. Acaba o bu ucuza kapatacak. Almayı düşünüyor elimde falan diye düşünüyor. Ya demiş öbürü ağa, sen buralı değilsin bilmezsin. Orada cadının kabri vardır der. Herkes bilir buralarda, bu civarda bizim. Bu bizim ağalar Rumeli tabii. Rumeli'de sayısız hortlak cadı vakası hikayesi var. Anlatıyorum burada. Ama bu cadının kabrini duyunca garipsemiş biraz. Çünkü eski zamanda Rumeli'de bu cadıcılar olmuş yani. Cadıları, hortlakları avlayanlar. Alcılar, cinciler gibi. Yani al karşısında alcı, cici, altına cinci çağırıyor ya. Cadılara da yani hortlayanlara da ocaklı böyle cadıcı denilen kimseler çağırıyorlar. Balkanlarda dampir deniyor, vampirciye deniyor. İşte sabotnik deniyor vesaire, farklı farklı isimleri var. Demiş ki ya demiş para sayıp çağırtamamışlar mı bir cadıda da kurtulamamış mı musibetlerden? Yani usul öyle Balkanlarda, yani parayla anlaşılır, pazarlık yapılır. Sonra da cadıcı çağrılır, cadıyı def eder. Kabrini açarak, hortlağı kazıklayarak. Öbür ağa demiş ki ya bu öylesi değil. Bu cadı düğümlere üfüren, insanı bağlayan cinsten bir cadıydı. Yaşarken de demiş, milletin arasını bozardı demiş. İnsanların arasını açardı demiş. Çocuk düşürme mi dersin? Milletin arasını bozma, eşleri ayırma mı dersin? Aşıkları birbirine kavuşturma mı dersin? Millette pislik işi varsa bu kadına yaptırır demiş. Bir cadı yaşardı o köy. Öldükten sonra da daha fena oldu. Bu sefer ortalıkta dolaşmaya başladı. Köylüler hep görünüyormuş. Fenalıklar yapıyormuş ve köylüler ilk sefer cadıcı çağırtmışlar. Cadıcı tepeye çıkmış, cadıyı gömdükleri mezara köyden uzağa gömmüşler. Tabii tepenin oraya. Mezarı bir açmışlar. Bir boş. Cadıcı çağırdıkları köy ağa anlatıyor bunu. Çağırdıkları cadıcı şaşırmış. İnanış gereği kabir gündüz vakti dolu olur, gece boştur. Fakat ortalıkta o tepe civarında cadı hep kol geziyormuş. Başkaca bir şeydir demiş. Bunu çözecek cadıcı da yoktur demiş. Gitmiş. Aa bunu anlatıyor aynen öbür ağa işte tepeyi alana. Tepeyi alan da diyor ki ya bu kesin diyor kıskandığı için beni böyle söylüyor. Ucuza kapatacak.
Neyse dönmüş şehre, köyüne. Haber salmış işte sağa sola. Öyle böyle demiş, şu köyü aldım oraya kasır yaptıracağım diye. Ustalara, işçilere haber salmış ve birkaç gün sonra da o köye, aldığı köye yerleşmiş. Ustalar, işçiler gelmişler. Çalışmaya başlamışlar orada, ameleler vesaire. Köylülere de yine köylülere de hani sormuş gene bu. Ya ben demiş böyle bir şeyler gördüm laf arasında böyle. Cadı madı muhabbeti demiş. Nedir bu? Aslı var mıdır diye sormuş. Köylüler de kasır inşa olacak, bize iş kapısıdır diye sevinçli ya. Ya işte bazen birileriyle falan görülür ama eski hikayelerdir yani. Kuru hurafedir abi demiş. Aslı yoktur. Aa zaten ben hayduka eşkıyaya papuç bırakmamışım. Cadı da neymiş kafasında gezdiğinden eyvallah demiş. Hiç düşünmemiş. Böyle bir kasır yaptırmış böyle o tepeye. İşte pencereleri, duvarları işlemeli, pencerelerin kenar süsleri, boyaları, çatısındaki kiremitler, böyle bahçesindeki ektirdiği güller falan, bahçesi falan görünüyor yani dışarıdan uzaktan. Yani bir gülzar bir yer haline getirmiş oraya. Yani uzaktan bakan görüyor hakikaten. Filan ağanın kasrı diye söylüyorlar. Tepe üstünde böyle azametle dikilen böyle 2-3 katlı bir köşk. Ailesi de yerleştiriyor ağa köşkü yaptırdıktan sonra. Birkaç ay falan hiç bu muhabbet olmuyor tabii. Fakat ne zaman ki kasırda insanlar yaşamaya başlıyor, ağanın ailesi de geliyor, hizmetlileri falan yerleşmeye başlıyor. Ondan sonra mevzu patlak veriyor artık. İlk önce ufak tefek eşyalar falan kaybolup farklı farklı yerlerde bulunmaya başlıyor. Böyle şey tarzı, siz söyleyin. Elbisesi atıyorum kadının şalı kayboluyor ya da eşyası böyle küçük saati, ağalı saati ahırda falan bulunuyor. Hizmetler falan böyle ya da mutfağa ilerler bir bakıyorlar matbah kısmında. Böyle buğdaylar falan hep birbirine karıştırmış zahireler. Bal işte toz toprağın içine karışmış böyle. Bir şey gelip dağıtıp gidiyor mutfağa sanki böyle. Balkanlarda bu cadı alametlerinden biridir. Turnuva cadılardan bilirsiniz yani, okumuşsunuz. Ondan sonra da olaylar devam etmiş böyle arta arta. İşte fısıltılar duymaya başlıyor insanlar. Ses duyuyorlar böyle. Birileri bunlara sesleniyor sanki. Odaların dışına çağırıyor. Ondan sonra böyle alenen böyle çarpma vurma hadiseler oluyor. Yani görünmez biri sanki bunları tırmalıyor, ellerini tutuyor. Gölgeler görmeye başlıyorlar onun aslında içinde böyle. Biri geçermiş gibi. Biri arkalarından bakıyorlarmış gibi. Bazı hizmetliler kasırdan kaçmaya başlıyorlar. Çünkü sürekli çevrede, içeride dolaşan kambur yaşlı bir kadın görmeye başlıyorlar. En son vakada artık. Ahali ya bir şey olmaz bir şey olmaz modunda giderken en son yaşlı bir kadın görmeye başlıyorlar. Bir gün hizmetçiler ayağa kaldırıyor kasrı. Kızlar böyle, genç kızlar. Aa işte böyle bir şey gördük diye. Mutfakta çalışırlarken bunlar kilere geliyor bir tanesi. Kilerde yaşlı bir kadın görüyor böyle. Sırtı kambur, iki büklüm böyle. İrice böyle bir kadın. Sallara sallara yürüyor.
Bu da diyor ki sen kimsin, ne işin var orada seslenirken öbür iki hizmetçi kızı arkasından seyrediyor. Kilere bir hırsız mı girdi, biri mi girdi diye. Bir giriyorlar şey böyle, kilerin kapısına bakarken kadın bunlara doğru bakıyor böyle. Buradan çıkın, savuşun gidin falan diyor. Sövüp bunları küfür edip beddua edip duvarın içinde kaybolup gidiyor kadın gözlerinin önünde. Akılları çıkıyor bunların. Bağırıp ayağa kaldırıyorlar kasını. Bir gördüklerini anlatıyorlar. Kadın bize baktı, böyle kötü kötü baktı diyor. Çirkin de bir ihtiyardı diyor. Lanetler, küfürler, beddualar okuyup gitti diyor. Ayrılanmamış tabii. Demiş ki kesin bunun aklına köylüler bulandırdı bunlar demiş. Anlatıp anlatıp. Gitmiş köyleri tehdit etmiş. Siz mi bunları anlattınız? Benim hizmetçilerim kaçıp kaçıp gidiyorlar demiş. Korkuyorlar demiş. Siz mi korkutuyorsunuz demiş. Köylüler en son sakladıkları şeyi itiraf etmek durumunda kalmışlar. Demiş ki köylüler ya bu tepeye bizim yolumuz düşmedikçe o cadı bize görünmüyordu. Ama demiş siz oraya kasır yaptırınca demiş muhtemelen rahatsız oldu. Mezarın üstüne kasır yapıldığı için görünüyordur demiş. Dede demiş görünürdü ama demiş tepe civarında. Aha biraz inanır gibi olmuş buna. Köylülerin söyledikleri. Demiş peki bu sana bir fenalığı dokunur mu cadının demiş. Hani görünüyor falan ama köylüler susmuşlar öyle sorunca hani zararı dokunur mu diye sorunca böyle susmuşlar falan kafaları başka yere çeviriyor. Ağa zorlamış. Deli yürümüş. Söyleyin demiş ne biliyorsanız. Saklamayın hiçbir şey. Demiş ki köylüler. Aa bu duyduğun cadı da bu duyduğun cadı hortlaktan diğer duyduğun cadı da beterdir. Ne yapıyor ki diye sormuş. Hortlak cadı kan içer demiş, ciğer söker. Bu demiş ekseriyetle demiş kadınlara musallat oluyor. Erkekleri de delirtip cinnet geçirtiyor. Başkasına başkasına cinayet işlettiriyor. İnsan aklına giriyor okuyarak. Hani öyle öyle birkaç kişi telef oldu. Yaşarken de zaten büyüyle büyüyle uğraşıyordu. Bunu yapıyordu hep insanlara diye söylemişler. Aa bu işte bir iş var diye düşünmüş. Ama bir yandan da korkuyormuş. Hani eşi hamile. Hanımını eski köyüne göndermeyi düşünmüş. Rivayetlerde falan etkilenmesin diye. Ama şey böyle niyetlenmiş tamam böyle içinde hani büyülenince şey olur ya insana. Muskayı alıp atacaksındır hani ama bir şey olur bir iş girer unutursun muskayı almayı falan böyle bir unutkanlık olur alsız böyle hikayelerde falan denk gelmişsinizdir. Söylemeyi unutuyor hanımına. Araya başka işler giriyor falan. Bir gün bir alacak meselesi için başka bir köye geçiyor at sırtında. Oradayken bir de yağmura yakalanıyor bu. Yollar, şoseler hep çamur deryası. Balkan'ın yağmuru meşhurdur. Bahar zamanı. Sonbahar zamanı. Ancak 2-3 gün sonra dönebiliyor köyüne. Bir bakıyor ki hanımı rahatsız olmuş yatıyor. Yatak döşek yorgan.
Hizmetçilerine sormuş. Ne oldu o demiş. Acaba ne oldu diye sormuş. İnsan birkaç günde nasıl bu hale gelir, böyle hasta olur. Ben gittiğimde sapasağlamdı. Hizmetçiler korka korka böyle utana sıkına demişler. Beyim, cadı dedikleri göründü hanıma. Siz de ayrılırız gece. Ondan sonra böyle oldu. Küçük bayılmış. Ağa hemen bir araba hazırlatmış. Hizmetçileriyle birlikte hanımını eski evine göndermiş. Eski evlerde, eski köyüne. Sonra silahlı adamlarıyla kalmaya başlamış kasırda tek başına. Bir süre sonra erkeklere de görünmeye başlamıştı. Önce bir gün bahçe tarafına eriyor. Abdesthaneye yani ayak yolu affedersiniz. Tam işte uçkuru çocuğuna bir bakmış, arkadan birini baktığını hissedersin ya böyle. Bakmış kasrın pencerelerinde biri bakıyor gibi, sonra kayboluvermiş. Hayal sanmış. Sanki yaşlı bir kadın bakıyor gibi. Hayal sanmış. Bir gün uyurken yaşlı bir kadının boğazına çöktüğünü görüyor rüyasında. Ve ondan sonra fısıltılar, gölgeler falan, o duyduğu sesler daha az ürkütücü gelmeye başlıyor gözüne. Bir yandan kaçmak istiyor. Bir yandan da gururuna yediremiyor. Köylüler dayanıyor, kapısı daha ağır. Demişler biz de burada duramayız artık. Birkaç gündür evlerimizde de görünüyor. Artık tepeyi de bıraktı. Bize de görünmeye başladı. Bizi de rahat bırakmıyor. Köyde düğün çağında iki kişi varmış o sıralar. Sakin yere göçelim, düğün orada kurulsun diye kararlaştırmışlar. Ancak musallat başladı ya. Ağa da gurur yapmış ya, bunu al haber alıyor. Kimsenin köyden ayrılmasına izin vermiyor. Diyor ki bütün masrafı ben karşılayacağım. Bu kasrın dibinde davullar vurulacak, zurnalar çalınacak demiş. Rakılar dökülecek demiş. Kuzular pişecek demiş. Yedi düveli konuştuğu bir düğün yaptıracağım demiş. Aha bu cadıya inat demiş. Gurur yapmış. Son birkaç gün sakin geçmiş işte. Hazırlıklar yapılmış. Düğün hazırlıkları vesaire. Kasrın bahçesinde. Ağır adamları dahil herkes böyle şey eğlencesinde eğlencede. Köyden kimseyi çıkartmamış ha. Herkes orada. Gurur meselesi yapmış. Diğer ağalar razı kaçtı diye söz düşürmek istemiyormuş. Düğün esnasında ağa baş köşede oturuyor. İşte eğleniyorlar falan. Gece ilerleyen saatlerde millette bir tedirginlik var ama davul zurna sesine falan eğlenceyi unutmuşlar. Birden ağa böyle otururken işte ahbaplarıyla baş köşede hanımının sesini duyar gibi olmuş. Acaba demiş benden habersiz araba ayarlayıp düğünü duyup da buraya mı geldi, görmek mi istedi demiş. Kalkmış baş köşeden binaya bakınmış, köşke, kasra, kasırda mı falan, kasra mı geçtiler. Kimseye rastlamamış. Tam o tepede yapıyorlar düğünde. Arka bahçe tarafına bakmış. Tam o arka bahçeye dönüp baktığı sırada tek başına davul zurna sesi birden bıçak gibi kesilmiş.
Aa, ne olduğuna bakmak için döneceği sırada tam böyle dönmüş öbür ön bahçeye bakacak ses niye kesildi diye yaşlı kadınla göz göze geldi. Silüet falan rüya değil böyle. Bildiğin kanlı canlı yaşlı bir kadın kambur böyle ama kafasına gözleri gözlerine dikmiş bakıyor böyle. Öyle korkunç bakıyormuş ki ne kıpırdamaya ne söz söylemeye mecal bulamamış. Tek bir şey söylemiş ağa kadın. Sen benim hanemin tepesine bu kasrı diktirdin. Ben de senin ocağına incir ağacı dikeceğim. Aa, bunu duyunca o an aklı uçmuş. Üç bela adım atıyor ama korkudan böyle ayakları tutmuyor, tamam mı? Sanki karda yürür gibi böyle. Ayakları güç bela atıyor. Düğün yerine gelmiş yardım istemeye insanlardan. Bir bakmış düğün alayı olduğu yerde hafif hareketlerle kıpırdıyor böyle insanlar. Oyluyor gibi de değil böyle ama duruyor gibi de değiller. Sessiz böyle hepsi. Gözleri dikmiş ağaya bakıyorlar hep. Kalabalık. Gitmiş. Hareketleri oldukları yerde böyle ağır aksak. Böyle elleri kolları yamulmuş gibi hareket etmeye çalışıyorlar gibi. Adamları da dahil. Ağa artık nasıl yaptıysa sürüne sürüne yürüye yuvarlana eski köyüne dönmüş bir şekilde. Birkaç gün sonra işçiler ve başka silahlı adamlar göndermiş. Köye. Bir bakmış köylüleri falan yok. Adamları, öbür adamları yok. Köyde kimse yok. Evlerde de kasımda da kimse bulamamış. Kimse yok. İşçilere emir göndermiş. Emir vermiş hemen. Kasrı yıkın demiş. Musibetten kurtulalım. Kasrı yıktırmışlar. O güzelim kasrı. Fakat ağa musibetten kurtulamamış. Hanımını da, eşini de, yani varlığını da, servetini de güne yitirmiş. Evde sürekli gece gündüz kalın perdeler arkasında kalıyormuş. Her zaman mumlar, kandiller yanıyormuş odasında. Perde arkasından bakıyor, perde arasından bakıyormuş. Cadıyı görüyormuş sürekli, yaşlı kadını. Bir hayli zaman bu yolları öbür köyden geçen yolcular da tepenin orada ağır aksak hareketlerle kıpırdayan, sessiz düğün eden köyleri görüyormuş rivayete göre. Cadının kabri hikayesini de böyle sorunsuz bitirdik arkadaşlar.